Selam dostlarım, Genç Kripto kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pi Coin'in son durumunu inceleyeceğiz. Dostlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Videoda söylediklerim yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi içermemektedir. Tamamen kendi düşüncelerim ve görüşlerimden ibarettir arkadaşlar. Dostlar, bildiğiniz üzere piyasaya son 4 gün kaldı. Yani KYC doğrulamaların tamamlanmasına son 4 gün kaldı ve Pi Network arkadaşlar piyasaya 2025 yılının ilk çeyreğinde çıkacağını bizlere bildirmişti ve süreç tamamen bitmeye başladı arkadaşlar. Çok az bir zaman kaldı. Sonrasında bildiğiniz gibi bir Pi token piyasaya çıkmıştı arkadaşlar ve bu Pi tokeni kesinlikle ve kesinlikle Pi Network ekibi reddetmişti. Ancak arkadaşlar sonrasında web site onaylaması gelmişti. Gördüğünüz gibi üzerine tıklar tıklamaz bizlere orijinal Pi Network sayfasına atıyor. Yani arkadaşlar ekip her ne kadar bu Pi Network'ü reddetse dahi Pi Network olabileceği ortaya çıkmıştı. Yani ekibin projesi olduğu ortaya çıkmıştı ve ekip arkadaşlar bu projeyi piyasaya sunarak reklam gideri olsun ya da işte daha fazla popülarite ulaşmak amacıyla vesaire olsun böyle bir token çıkarmıştı. Her ne kadar reddetseler dahi arkadaşlar web siteleri vesaire onaylanıp CoinMarketCap'a çıkmıştı. Sonrasında arkadaşlar yeniden Pi Network'ün listelenme aşaması ortaya çıktı. Yani 4 gün kaldı bildiğiniz üzere KYC süresinin tamamlanmasına ya da KYC denebilir arkadaşlar. KYC süremizin tamamlanmasına son 4 gün kaldı. Ondan sonrasında hatta bundan arkadaşlar yaklaşık bir 10-15 gün öncesine kadar ben bu projeyi bilmiyordum. Kendim keşfettim. Pimeme projesi meydana çıktı arkadaşlar. Ne zaman Pi Network listelenmeye yakın tarihleri oluşsa, işte Pi Network listelenecek, Pi Network şöyle yapacak diye söylemler çıksa arkadaşlar bir proje ortaya çıkıyor ve arkadaşlar Pi Network ekibi her ne kadar bu projeyi reddetse dahi, hatta şuradan örnek vermiştik, bakın bu projeden örnek vermiştik. Bu projeyi her ne kadar web reddetseler dahi arkadaşlar Pi Network ekibinin olduğu yani belli bir şey bu. Çünkü web site onaylanması vesaire, sosyal medya onaylanması olmuş arkadaşlar. Bu durumda Amerika Birleşik Devletleri ve Donald Trump'ın arkadaşlar, hele ki Donald Trump'ın meme projesi çıkarması, sonrasında Amerika ile Pi Network ekibinin belli başlı toplantılar yapması, işte Amazon'la anlaşmaları vesaire derken ortaya da arkadaşlar böyle bir projeyi çıkardı. Yani ekibi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, Pimeme projesinin arkasında Elon Musk'ın olabileceği konuşuluyor. Donald Trump'ın ve Pi Network ekibinin arkadaşlar bulunabileceği söyleniyor. Tabi bunlar tamamen söylemler arasında. Şu anda yeni gelişmeler var Pimeme projesinde. Pimeme kendi swap'ını kurdu arkadaşlar. Yani kendi borsasını kurdu diyebiliriz. Pimeme'in ana sayfasına geldiğimiz zaman burada Pimeme Swap diye bir bölüm var. Buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar buradan Bildiğiniz üzere PancakeSwap'ta swap ortamı var arkadaşlar. PMeme projesi de yani PMeme token'de arkadaşlar bir swap kuruldu. Burada arkadaşlar wallet adreslerinizi bağlayarak BNB ile işte USDT takas yapabiliyorsunuz ya da USDT ile BNB yapabiliyorsunuz ya da arkadaşlar buradan seçimler yaparak işte Pi Network olsun, diğer şeyler olsun arkadaşlar, bunları yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii şu anda Pi Network ve PMM'nin yapılacağını sanmıyorum. Yani bunlar şu anda aktif değildir arkadaşlar. Fakat diğer tokenler yapıldığını biliyorum arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi mesela sallıyorum ben BUSD ve arkadaşlar USDT takas yapacağım. Buraya BUSD miktarımı giriyorum arkadaşlar. Mesela 1 yazıyorum. Sonra karşılığında alacağım olay çıkıyor arkadaşlar. Hatta şöyle yazalım, 100 yazalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece ve sadece benden %1 kesim yapacak arkadaşlar. %1 dışındaki bütün total kısım bana gelecek. Bu şekilde arkadaşlar, yani PMeme projesi aslında bir borsa token olarak da çıkabilir. Meme projesi olarak da çıkabilir. Şu anda çok büyük iddialar ortaya çıktı arkadaşlar bu swap projesinden sonra. Sizler de eğer ki PMeme projesine sahip olmak istiyorsanız açıklama kısmını kontrol etmeniz yeterli olacaktır. Açıklama kısmına benim linke tıkladıktan sonra arkadaşlar karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Bu sayfada username'inizi gireceksiniz. E-mail adresi, password ve referans kodu kısmı zaten otomatik dolu olacak arkadaşlar. Eğer ki benim linkimle kayıt olacaksınız. Ondan sonra create account dediğiniz zaman otomatik bir şekilde hesabınız oluşacak arkadaşlar. Sonra username kısmına bakın. Username'inizi yazacaksınız. E-posta değil. Username yazdım, şifremi yazdım ve hesabıma giriş sağlıyorum arkadaşlar. Şu anda bu benim hesabım. Ben bu projeye 1000 dolar üzerinde bir yatırım yaptım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Bu projeye 1000 dolar üzerinde yatırım yaptığım için arkadaşlar ben bu projeye güvendiğimi bildirdim. Sonra arkadaşlar burada da zaten bir paylaşımları bulunuyor. Şu şekilde sizlere göstereyim. İlk olarak tabii sayfamızı Türkçe diline çevirelim ve sizlere anlatmaya çalışayım arkadaşlar. Burada diyor ki PMeme borsası yayında demiş arkadaşlar, yani PMeme takası. Dostlar burası PMeme Swap'ın kendi takas yeri, yani bir nevi kendi borsası diyebiliriz. Dediğim gibi PMeme token kendi borsa token olarak da çıkabilir arkadaşlar, öyle söyleyeyim sizlere. PMeme ile eğlenceli ve karlı bir borsa deneyimine hazır olun. Simpson yani Simpson diyebiliriz arkadaşlar bunlara. Esinlenen bu coin piyasada ses getirecek. Temel özelliklerini bahsediyor ve özel sürpriz ödülden bahsediyor arkadaşlar. PMeme'de 1000 doların üzerinde alışverişlerde sürpriz ödüller olacağını burada bahsediyorlar. Bildiğiniz üzere ben bu projeye 1000 dolardan fazla bir yatırım yaptım ve arkadaşlar ben buna hak sahibiyim diyebilirim. Tabii bunu ne zaman açıklarlar bilmiyorum ama şimdi bunu sizlere göstereceğim nasıl yatırım yapabiliriz. Buy Crypto bölümü var, USDT, BEP20, ERC ve diğer ağları kullanabilirsiniz. Ya da arkadaşlar token varsa elinizde Solana token gönderebilir, BNB token ve Ethereum token gönderim sağlayabilirsiniz. Benim en mantıklı bulduğum USDT TRC20 üzerinden şöyle göstereyim arkadaşlar. Eğer ki ödüllerden faydalanmak için minimum 1000 dolar demişler, yani 1000 dolarlık değerinde token demişler arkadaşlar. Bu da bu kadarlık token yapıyor. 1000 doları yazıyorum, buy diyorum arkadaşlar. Yani sürpriz ödüllerden faydalanmak için de 1000 dolarlık bir yatırım beklediklerini burada söylemişler. Burada arkadaşlar bir adres çıkıyor. Bu adrese yazdığım kısmı, yani yazdığım miktarı gönderiyorum. Herhangi bir borsadan gönderim yapabilirsiniz. Ya da arkadaşlar Ben borsalarla uğraşmak istemiyorum. Ben MetaMask'ımda para bulunuyor. Ben MetaMask'tan yollayacağım diyorsanız arkadaşlar Buy MetaMask diyerek buradan arkadaşlar MetaMask adresinizi bağlayarak şu şekilde bağlayalım hatta. Şöyle bağlayarak arkadaşlar buradan Ethereum ya da BNB, yani 1000 dolarlık ödülden faydalanmak için, yani 1000 doların üzerinde yatırım yaparsak arkadaşlar sürpriz ödüller vereceklerini söylemişler. PSwap borsasına özel demişler arkadaşlar bunu. Yani şöyle söyleyeyim sizlere, 1 BNB 500 dolarsa arkadaşlar 2 BNB gönderimde 1000 dolar yapıyor. Ona göre BNB'nizi hesaplayabilir ya da Ethereum alacaksınız, Ethereum'u hesaplayabilir arkadaşlar. Ona göre gönderim yapabilirsiniz. Mesela 2 BNB yazdım ve send dedim arkadaşlar. Otomatik bir şekilde benim MetaMask'ımdan bu 2 BNB'lik tutar kesiliyor ve arkadaşlar dashboard bölümüne burada ana sayfaya geliyor dostlarım. Şu anda projenin ön satışta olduğunu unutmamak gerekiyor. Tabii meme projeleri her zaman risk içerir arkadaşlar. Bunları da unutmamak gerekiyor. Yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi vermediğimi söylemekte fayda var. Videonun başında size söylediğim gibi bu şekilde bir proje çıkardılar ve ekip arkasında durmadı. Şu anda PMeme'in arkasında arkadaşlar böyle söylemler bulunuyor. Tabii bu söylemler ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemem. Hani garantisini veremiyorum arkadaşlar. Tabii hiç kimse bunun garantisini veremez. Bu piyasanın hiçbir şekilde garantisi yoktur arkadaşlar. Bunu unutmamak gerekiyor. Yani kendi riskinizi kendiniz alabilirsiniz. Böyle de bir sürpriz ödüllü bir piyasa yapmışlar. Yani 1000 dolar üzeri yatırımda arkadaşlar sürpriz ödüller vereceklerini söylemişler. Yani isterseniz 1000 dolar üzerinde yatırım yapın, isterseniz altında yapın arkadaşlar. Tamamen size kalmıştır. Onu sizlere şimdiden söyleyelim. Şimdiden farklı bir videoda görüşmek üzere. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Farklı bir videoda görüşürüz. Yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi vermediğimi tekrardan bildirmek isterim. Alım yapmak için açıklama kısımlarını kontrol etmeniz yeterli olacaktır.